Dersimiz mesbuk, yani namaza geç kalanlar. Namaza birinci rekatta yetişemeyip geç kalanlara mesbuk deniyor. Mesbuk olan bir kimse ne yapar? Bugün onu konuşacağız. Öncelikle kılınacak namazın çeşitlerini de söyleyelim. Biraz meseleyi geniş ele almış olalım. Münferit namaz deyin. Kişinin tek kıldığı namaza münferit namaz denir. Münferit namazla ilgili de bir iki anekdot verelim. Mesela namaza başladınız. Birinci rekattasınız. Okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz ama daha secdeye gitmediniz. O esnada yanınızda bir cemaat oluşursa daha secdeye gitmeden o namazı bırakıp cemaat namazına katılmanız daha eftaldir. Görüyor musunuz cemaat olmanın önemini? Namazda bile bu kadar önem veren değil mi? Allah Allah. Kumaş işi için bile kaç insan toplanıyor. Öyle mi? Ya şu gözlüğü yapmak için kaç insan toplanıyor? Amerika'da falan bilmem nerelerde özel bilmem ne cinsi köpeğin yılları var böyle. Onun için dünyanın dört tarafından insanlar dernek kurmuşlar, toplanıyorlar. E şimdi kabir meselesi bunlardan daha mı az önemli bir mesele ki insanlar toplanmasın? Namazdan bile Allah'ın topluluk olmaya verdiği ehemmiyet belli. Başka maddeye geçiyorum. Muktedi namaz. Namazda imama uyana, yani iktida edene muktedi denir. Bir insan namazın tamamını imam efendiyle birlikte kılarsa buna müdrik denir. Bir insan namaza imam efendiyle başlıyor ama namazın ortasında namazdan çıkmak zorunda kalıyor. Mesela abdesti bozuluyor diyelim. Buna da lahik denir. Yeni alt başlığımız mesbuk. Birinci rekatta cemaate, imam efendiye yetişemeyen kimseye mesbuk denir. Kodlamak isterseniz Facebook gibi kodlayabilirsiniz. Hani Facebook'ta takıldı da geç kaldı diye belki bir kodlama yaparsanız daha rahat düşünebilirsiniz. Hiç kimseye de yabancı gelmedi bu hala. Başkalarını geride bırakmak, geçmek anlamındaki sebk mastarından türemiştir bu kelime. İsmi mef'ule dönünce de mesbuk, yani geciken anlamını taşımıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Yetiştiğinizi kılınız, yetişmediğinizi kaza ediniz diye. Bütün mezhep imamları bu hadisi ortak kanaat aldıklarından dolayı namaza geciken kişi cemaate tabi olabilir, İmam Efendi ile devam edebilir demişlerdir. Şimdi mesbuk ne demiştik? Birinci rekatta İmam Efendi'ye yetişemeyene mesbuk denir. Şimdi ilk sorumuz şu. İmama nereye kadar yetişebiliriz? Şimdi İmam Efendi birinci rekatı kıldırdı. Ardından rükuya eğildi. İmam Efendi rükudan başını kaldırana kadar eğer ona yetişirsen sen de cemaatle birinci rekatı kılmış olacaksın.
Bu yetişme anında iftitah tekbiri getireceğiz ya. Onu nerede getireceğiz? Kıyamda. Yani ayakta. Tekrar edeyim. İmam Efendi birinci rekatı kıldı. Nerede şu an? Rükuda. Sen de geldin, iftitah tekbirini kıyamda. Ayakta getirdin. Allahu Ekber dedin. Rükuya eğildin. Sen de ona yetişebiliyorsan birinci rekatı İmam Efendi ile kılmışsın demektir. Bir hatırlatma da vereyim. Bazen İmam Efendi rükudayken arkadan koşanların sesini duyuyor. Duyduğundan dolayı da rükû süresini uzatıyor. Bu uygun değildir, mekruhtur. Çünkü namazın ihlasına zarar vermektedir. O yüzden namazda imamlık yapan arkadaşlarımız arkadan ordu da gelse rükû süresini uzatmayacaktır. Aynı namazın içindeki şartlardan devam edecektir. Devam ediyorum mesbuktan. Dört rekatlık namaz diye bir alt başlık girelim. Yani biri dört rekatlık namazda ikinci rekatta veyahut üçte veyahut dörtte yetişirse ne olur? Onu konuşacağız. Dört rekatlık namazda gecikme. Bunu da maddelere ayıracağım. İlk maddem şu. Cemaate ikinci rekatta yetişirsen. İlk başlığımız bu. Bu arada ben Hanefi fıkhına göre anlatıyorum. Bilginiz olsun. Şafii arkadaşlarımız biraz daha araştırma yaparsa iyi olacaktır. <laughs> Şimdi dört rekatlık bir namazdayız. İmam Efendi'ye de ikinci rekatta yetiştim. İkinci rekatı İmam Efendi ile cemaatle kıldık. Üçüncü rekatı kıldık. Buraya kadar hep tabi oldum, sorun yok. Dördüncü rekatı da İmam Efendi ile kıldık. Daha sonra İmam Efendi selam verdikten sonra ben ne yapacağım? Allahu Ekber deyip kalkacağım. Kalkmadan önce bir şey hatırlatayım. Şu son rekatta İmam Efendi ne okuyor? Tahiyyat okuyor, salli barik okuyor, dua okuyor değil mi? Mesela Rabbena okuyor. Orada mesbuk kişi, yani namaza geciken kişi sadece uzun uzun tahiyyat okuyacak. Ama ben de aldım tahiyyattan sonra salli barik de okudum, Rabbena da okudum, problem yoktur. Ama böyle biraz yaya yaya ağır ağır sadece tahiyyat okumak burada daha makbuldür. Demek mesbuk kişi İmam Efendi ile son rekatta denk gelince İmam Efendi tahiyyat okuyacak, salli barik okuyacak, dualar okuyacak. Biz hayır. Tahiyyatı uzun uzun okuyacağız. Sonra İmam Efendi selam verdi mi? Verdi. Ben de Allahu Ekber diyerek ayağa kalkacağım. Ben ayağa kalktım ya. Hangi rekatı kılmamıştım ben? Birinci rekatı. Şimdi şeklen dördüncü rekatı kılıyorum. Ama kıraat olarak birinci rekatı. O zaman ben burada neler okuyacağım? Birinci rekatta ne okuyorsam onu okuyacağım. Subhaneke okuyacağım, Fatiha okuyacağım, Zamm-ı Sure okuyacağım.
Onları okuduktan sonra da tekrar rükû, secde, tahiyyat, salli barik, dua, selam ve namaz bitecek. Diğerlerini de anlatınca iyice pekişecek. Şimdi burada bir ince bilgi daha vereceğim. Hani biz az önce şunu konuştuk. Dört rekatlık namazda İmam Efendi'ye ikinci rekatta yetişmiştim. Yani kılmadığım kaç kalacaktı? Bir rekat. Dört rekatlık namazda İmam Efendi'ye yetiştiğimde bu namaz öğle namazı ise İmam Efendi okuyacaklarını yani kıraatını hafi yapacağından yani sessiz yapacağından dolayı siz ona yetiştiğiniz ikinci rekatta Sübhaneke'yi okuyacaksınız. Bitirdikten sonra da birinci rekatım eksik kalacaktı ya, orada da Sübhaneke'yi okuyacaksınız. Dört rekatlık yatsı namazını konuşuyorum şimdi. Dört rekatlık yatsı namazında ikinci rekatta İmam Efendi'ye yetiştim. İkinci rekatta İmam Efendi hafi mi okuyor, cehri mi? Cehri yani sesli okuyor. Sesli okuduğundan dolayı ben orada Sübhaneke'yi okumayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Ta ki cemaatten ayrılıp birinci rekata gelene kadar birinci rekata birinci rekat gibi davranıp orada Sübhaneke'yi okuyacağım. Dört rekatlık namazdayız. Bu sefer İmam Efendi'ye üçüncü rekatta yetişirsek bunu konuşacağız. Yani kılmadığımız kaç rekat olacak? İki rekat. Dört rekatlık namazda İmam Efendi'ye üçüncü rekatta yetişirsek ne olur? Üçüncü rekatı İmam Efendi ile kılacağız. Dördüncü rekatta İmam Efendi ile kılacağız. Ama onlar yani cemaat o esnada tahiyyat, salli barik ve dua okuyacak ya, ben sadece tahiyyatı uzun uzadıya okuyacağım. Ondan sonra İmam Efendi selam verdi. Ben de Allahu Ekber dedim. Ayağa kalktım. Hangi rekatları kılmadım? Birinci rekatı ve ikinci rekatı kılmadım. O zaman şöyle yapacağım. Birinci rekatta Subhaneke, Fatiha, Zamm-ı Sure okuyacağım. Ondan sonra rükû, secde yaptım. Yaptıktan sonra tekrar ayağa kalktım. İkinci rekatı kılmamıştım. O ikinci rekatta okunması gereken neydi? Fatiha ve Zamm-ı Sure. Orada da bir Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyacağım. Ondan sonra rükû, secde, ondan sonra oturuş, tahiyyat, salli barik, dualar ve namazımı bitireceğim. Şimdi şuna gelelim. Dört rekatlık bir namazda İmam Efendi'ye dördüncü rekatta yetişirsem ne olur?
Dördüncü rekatta yetişirsem kılmadığım üç rekat var demektir. Tekrar hatırlatayım. Dördüncü rekatta yetiştim. İmam Efendi tahiyyatı okuyacak, salli barik okuyacak, duaları okuyacak. Ben orada sadece tahiyyatı ağır ağır okuyacağım. Ondan sonra onlar selam verdi. Ondan sonra ben Allahu Ekber dedim, kalktım. Kalktıktan sonra hangi rekatı kılmadım ben? Birinci rekatı. O birinci rekatı şöyle yapacağım o zaman. Sübhaneke'yi okuyacağım, Fatiha'yı okuyacağım, Zamm-ı Sure okuyacağım. Bunları yaptıktan sonra ben oturacağım. Tekrar tahiyyata oturacağım ve tahiyyat okuyacağım. Ondan sonra kalkacağım. Kılmadığım hangileri var? iki ve üç var. Onların birisinde Fatiha'yı ve bir Zamm-ı Sure'yi okuyacağım. Ondan sonra oturacağım. Ondan sonra geri kalkacağım. Ondan sonra kalanda da üçüncü rekatta ne okuyordum? Sadece Fatiha'yı. Üçüncü rekattaki Fatiha gibi sadece Fatiha'yı okuyacağım. Ondan sonra rükû, secde ve okunacaklarla namazı bitireceğim. Yeni alt başlık. Üç rekatlık namaz. Yeni konuya geçtik şimdi. Mesbuk ama bu sefer üç rekatlık bir namazı kaçırmış. Üç rekatlık namazdayım. Akşam namazındayım. Cemaate ikinci rekatta yetiştim. İkinci rekatta İmam Efendi okumasını cehri, yani sesli yapacağından dolayı ben Sübhaneke'yi okumayacağım. İkinci rekatı İmam Efendi ile kıldık. Üçüncü rekatı kıldık. Onlar oturuşa geçti. Teşehhütte onlar ne okudu? Tahiyyat okudu, salli barik okudu, dualar okudu. Rabbena veya Şafi arkadaşlarımız başka okuyor. Tam orada ne yapacağız? Biz tahiyyatı ya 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 okuyacağız. Biraz daha geniş okuyacağız. Daha sonra İmam Efendi selam verdikten sonra Allahu Ekber diyeceğiz. Ayağa kalkacağız. Ayağa kalktıktan sonra hangisini kılmamıştım? Biri kılmamıştım. Peki birde neler okunacaktı? Sübhaneke'yi okuyacağım, Fatiha'yı okuyacağım, Zamm-ı Sure'yi okuyacağım. Ondan sonra burada da oturacağım. Oturduktan sonra da aynı şekilde namazımı bitireceğim. Üç rekatlık akşam namazında İmam Efendi'ye üçüncü rekatta yetişirsek ne olur? Ne olur burada yetişmeyin. <laughs> Ortalık çok karışıyor burada. Burada üç kez oturacağız şimdi. Hazır mısınız? Evet. Şimdi bak. Üçüncü rekatta İmam Efendi'ye yetiştik. Ondan sonra oturduk. Oturduktan sonra İmam Efendi namazı bitirdi. Selam verdi. Ben Allahu Ekber dedim, ayağa kalktım. Neleri ben kılmadım? Bir ile ikiyi. Birincide neler okunuyorsa devam edeceğim. Sübhaneke okudum, Fatiha okudum, Zamm-ı Sure okudum. Ondan sonra ne yaptım? Oturdum. Yani tahiyyatı okudum. Ondan sonra Allahu Ekber dedim, geri kalktım. Ne kaldı? İkinci rekat kaldı. İkinci rekatta neler okunuyordu? Fatiha ve bir Zamm-ı Sure. Onları okudum. Bu sefer tekrar oturdum. Yani burada İmam Efendi ile oturdum. Bir.
Burada birinciyi, birinci kıraatı tekrar okudum. Tekrar oturdum. İki. Burada da ikinci rekatın kıraatını okudum ve tekrar oturdum. Yani üçüncü rekatta İmam Efendi'ye yetişirsem üç defa oturmuş olacağım. Eğer üçüncü rekatta İmam Efendi'ye oturmuş halde yetişirsen bu sefer dört defa oturmuş olacaksın. Biri kıldı mı İmam Efendi? Kıldı. İkiyi kıldı mı? Kıldı. Oturdu mu İmam Efendi? Oturdu. Sen de burada yetiştin. Etti mi bir? Etti. Üçüncü rekatı birlikte kıldınız. Bir daha oturdu mu İmam Efendi? Bir daha oturdu. Kaçıncı oturuş oldu? İki. Sen birinci rekata döndün. Birinci rekatı kıldın. Tekrar oturacak mısın orada? Oturacaksın. Kaç etti? Üç. E, ikinci rekatı da kılacaksın. Ondan sonra da oturacak mısın? Oturacaksın. Kaç etti? Dört. Yani akşam namazında böyle bir özellik var. Evet. Üç rekatlık namazda dört rekat oturulabiliyor. Mesbuktan devam ediyorum. Ne demekti mesbuk? Namaza geç kalan. İki rekatlık bir namazda, sabah namazında mesbuk ne yapmalı? İki rekatlık namazın tabii ki de geç gelinecek ikinci rekatı olacak değil mi? <laughs> Ya tek ihtimal var. İki rekatlık bir sabah namazı. Birinci rekatta kaçırdım. İkinci rekatta cemaate yetiştim. İkinci rekatı İmam Efendi ile birlikte kıldım. Onlar namazı bitirdi. İmam Efendi selam verdi. Ben Allahu Ekber dedim. Kıyam ettim, ayağa kalktım. Hangisini kılmadım ben? Birinci rekatı. Burada ne yapmam lazım? Subhaneke, Fatiha, Zamm-ı Sure'yi okuyacağım. Tekrar oturacağım ve namazı bitireceğim. Bir daha hatırlatayım. Ben ikinci rekatta yetişeceğim ya İmam Efendi'ye. İmam Efendi sabah namazını nasıl okuyor? Cehri okuyor. Cehri okuduğundan dolayı burada Sübhaneke'yi okumayacağım. Bu da bitti. Birkaç alt başlığım var, oradan devam edeceğim. Mesbuk kimse, yani namaza geç kalan kimse dalıp Hoca Efendi ile birlikte selam verirse ne olur? Bu da çok yaşanıyor değil mi? Geç geldik, tam secdedeyiz. Hoca Efendi işte bitirecek namazı, onlar ayrılacak, ben devam edeceğim ama ben memlekete gitmişim zihnen. Hoca Efendi selam verince ben de Hoca Efendi aa selam verdim diyorum. Hiçbir zararı olmaz ama namazı bozacak hallere girmezseniz, bedeninizi kıbleden çevirmezseniz, sağınız solunuzla konuşmazsanız, namazı bozacak diğer halleri yapmazsanız problem yok. Aynı şekilde eksik rekatlarınızı kılmaya devam edebilirsiniz. Yeni alt başlık teşrik tekbiri. Kurban bayramlarında cemaatle namazdan sonra ne yapıyoruz? Teşrik tekbirleri getiriyoruz. Arife'de başlıyor ya. Teşrik tekbirleri getiriyoruz. Mesbuk kimse kurban bayramında cemaate geç geldi. Cemaate geç geldikten sonra Cemaat namazı bitirmiş olacak. Bitirdikten sonra ben ayağa kalkmış olacağım. Onlar namaza devam edecekler. E onlar o esnada teşrik tekbiri getirecekler. Sonra mesbuk kimse ne yapması lazım? Şunu yapması lazım. Kendisi namazını bitirdikten sonra teşrik tekbirlerini ayrıyeten getirebilir. Hatta ve hatta çok daldı. İki saat sonra aklına geldi. İki saat sonra aklına gelse bile teşrik tekbirlerini getirmesi uygundur. Çünkü teşrik tekbiri bayramlarda getirmek vaciptir. Yine alt başlık. Son rekatta imama yetişen cemaate yetişmiş olur mu? Öncelikle hadisleri incelediğimizde şunu görüyoruz. İftitah tekbirini imam efendiyle yani cemaatle birlikte getirmek daha faziletli. O zaman ilk yapmak gereken nedir? Ya namaza da zaten sonradan yetişiyorum. Bu inanın güzel bir ahlak olmaz. Çünkü cemaatle aynı anda uymak daha faziletli. Bunu bilmemiz lazım. Diyelim mesbuk kişi olduk. Namazın birinci rekatına yetişemedik. Geç kaldık. Koşa koşa gidelim mi namaza? Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine namazın huşusunu bozacağından dolayı ne olursa olsun namaza koşarak gitmeyi uygun görmemiştir. Bu bilgi de bir köşede kalsın. Son oturuşta bile İmam Efendi'ye denk gelirseniz eğer, cemaate denk gelirseniz, cemaatle kılmanın fazileti bireysel kılmaktan daha yüksek olduğundan son ana kadar bile yetişseniz cemaatle kılmak daha makbuldür. Bu da bilginiz içinde olsun. Son bir alt başlığım var. Dört rekattan fazla kılarsak ne olur? Var mı hiç böyle dalan giden altı, yedi, sekiz? Ha? Dört eksik mi oluyor genelde? Nefis öyle istiyor demek ki. Dört rekattan fazla kılarsak ne olur? Namaz kılıyorum, daldım. Normalde dördüncü rekatta oturdum, bitirmem lazım. Kalktım ayağa. Kaçtayım? Kaçıncı rekattayım? Beşinci rekattayım. Okudum, okudum, okudum. Secdeye gidene kadar fark ettiğin anda dönüp oturabilirsin. Ve sehiv secdesi yaparaktan namazını bitirebilirsin. Nereye kadar? Secdeye gidene kadar. Şimdi yeni bir senaryo alıyorum. Dördüncü rekatta namazın bitmesi lazımdı. Daldım. Kalktım beşe. Başladım okumaya. Fark da edemedim. Secdeye de gittim. Yani beşinci rekatta tamamladım mı? Tamamladım. Ondan sonra fark edersem ne olur? Şu olur. O namazı beşten altı rekata tamamlaman gerekir. Altı rekata namaz tamamlanır. Sehiv secdesi yapılır ve namaz bu sefer altı rekat olarak bitirilir. Bir ince bilgi daha vereyim mi? Hani az önce dedik ya, mesbuk kişi cemaat sevabını alır. O yüzden de cemaate yetişmesi elzemdir. Ama velev birisi yemin etti diyelim. Öğle namazını cemaatle kılarsam şöyle şöyle olacaktır dedi, bir yemin etti. O kişi mesbuksa yemini geçerli değildir. Çünkü tam cemaatle bir halde kılmış sayılmamaktadır. Yani fazilet, ecir, sevap olarak Allah onu verecektir. Ama bir tamamiye tam cemaatle kılmış hükmünde olmamış olur. Bu da ince bir bilgi vermiş olayım. Ahval böyle. El Fatiha.